İsrail'in askeri misillemesinden sonra Tahran'a gözler çevrilmiş durumda. Ona bir bakalım. Tahran yönetiminin Tel Aviv'e nasıl karşılık vereceği bekleniyor. Amerikan basınına göre misilleme Irak toprakları üzerinden füze ya da dronlu saldırı şeklinde olacak. İsrail Başbakanı Netanyahu ise İran'a gözdağı verdi. İstediğimiz her yere ulaşırız diyor Netanyahu.
İran, İsrail'e yönelik yeni bir askeri misillemeye hazırlanıyor. Bu iddia Amerikan Axios haber sitesine ait. İki İsrailli yetkiliye dayandırılan habere göre İran saldırısı Amerika Birleşik Devletleri başkanlık seçiminden önce Irak topraklarından roket ve balistik füzelerle olacak. Habere göre amaç İsrail'in İran'a yönelik yeni saldırısını önlemek. Axios'a konuşan Amerikalı yetkililerse Tahran yönetiminin karar vermesiyle saldırı düğmesine basılabilir. Ancak Washington'a göre zamanlama net değil. Önceki gün CNN International'a konuşan İranlı bir yetkili ise saldırının Amerikan seçiminden önce kesin ve acı verici şekilde olacağını belirtmişti. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ise askeri okul mezuniyet töreninde konuştu. İran'a gözdağı verdi. Netanyahu, İran'da istediğimiz her yere ulaşırız dedi. İsrail Başbakanı İran'ın nükleer silah sahibi olmasının engellenmesi gerektiğini de vurguladı. Washington'ın Orta Doğu temsilcileri Brett McGurk ve Amos Hochstein ise İsrail'deydi. Önceki gün basına sızan haberlere göre ise 60 günlük geçici ateşkes masada. İlk bir haftasında Hizbullah Lübnan'ın güneyinden daha kuzeye çekilirse İsrail kuvvetleri Lübnan'dan çekilecek. İki taraf için de güvenlik garantileri karşılık bulursa kalıcı ateşkes sağlanacak. Tel Aviv için anlaşmanın kilit noktası Lübnan'dan gelecek tehditlerin sona ermesi ve İsrail'in kuzeyindeki sivillerin yerlerine geri dönmesi. Diğer yandan İsrail bölgede faaliyetlerini yasakladığı Birleşmiş Milletler Filistinlilere Yardım Ajansı'nın ofisine iş makineleriyle saldırdı. Batı Şeria'daki Nur Şems mülteci kampındaki ofis, Ajans Başkanı Philippe Lazzarini'ye göre kullanılamaz hale geldi. İsrail ise bu iddiaları reddetti. Bölgedeki Filistinlilerin bina yakınlarına patlayıcı döşemesi sonucu binanın hasar aldığı öne sürüldü. İsrail 3 gün sonra bir kez daha Lübnan'ın başkenti Beyrut'un güneyini vurdu. Gece vurulan bölgeden yoğun duman yükseldi.